Ailede bir sıkıntı olursa, komşular rahatsız eden bir şey olursa, komşu gidip hemen o ailenin çocuğunu tutup kulağından dövmez. Ne yapar? Gider ailenin reisinedir. Ya kardeş valla bu çocuk bize rahatsızlık veriyor ya, buna bir çare bul. Cemiyette mesuliyet itibariyle herkes aynı seviyede değildir. Nasıl ki Allah'ın izniyle biz imanımızı kurtaracağız diyorsun, imanı kurtarmanın bedeli vardır. O imanı kurtarmanın bedeli vardır. Hiç kimseye bedava bir şey vermiyorlar. Bedeli nedir? Sünnet-i seniyenin ihyası ve şeriat-ı Muhammediye'nin ikamesine çalışmaktır. Nurcuların vazifesi budur. Birinci hizmet devresinde imanı tahkikinin neşri, ehli imanı dalaletten kurtarmak. İkincisinde Hilafet-i Muhammediye yönüyle şeriatı icra ve tatbik etmektir. İmanı kurtaracak şeyler bunlardır. İmanı kurtarmaz, böyle olmazsa medeni hayata, medeni dediğimiz o sefih hayatına adım adım, basamak basamak, yavaş yavaş, metre metre, kilometre kilometre dahil olmakla kimse kimseyi kandırmasın. Onun için cemiyetin bu halinden aklı erenler mesuldur. Avam değildir. Avamın dini melikin dinidir. Avamın dini yoktur. Avamın dini melikin dinidir. Melik biraz namaz takarak kılıyorsa avam kılar onu. Melik Allah diyorsa avam söyler onu. Melik Allah yasak etti mi avam ondan fazla yasak eder Allah'a. Avam dini yoktur. Avamın dini melikin dinidir. Ama imanı tahkiki dersi almış insanlar melik ne derse desin Allah'ın dinini ikame etmeye çalışırlar. Cemiyet helaket felaket şeklini almıştır. Bunlara karşı fevri değil, kuvvetle değil ama elindeki imani cesaretle, imani faatle, imani haşmetle ortaya çıkmak lazımdır. Birisi her tarafını açmaktan utanmıyorsa, ötekisi her tarafını kapatmaktan utanmamalı.
Birisi yatağında yatarken bile kravat takmayı medeni bir alışkanlık haline getirmişse, ötekisi yatarken bile sarık sarmanın emelinde olmalı. Müslümana yakışan budur. Müslümana lazım olan budur bugün. İslam'ın şehametini, İslam'ın izzetini, haysiyetini, şerefini yüceltmek zamanıdır. İlim zamanı değil, mücahede zamanıdır. Mücahedeyi ilimle yapma zamanıdır daha doğrusu. Şimdi Allah'a binlerce şükürler olsun. Birisi şu vasatta çarşafını giyiyor, doktor olarak bir şeye gidiyor, hastahaneye gidiyor. Ben burada çarşafımla doktorluk yapacağım diyor. İşte üstadın talebesi bu. İşte üstadın istediği talebe bu. Şehamet bu. Cesaret bu. Mücahede bu. Onlar gibi giyinip, onlar gibi süslenip, onlara bir şey anlatmaya çalışmak ahmaklıktır. Hamakattır bu. Sen onun gibi olmuşsun zaten, ona ne anlatıyorsun? Zaten sen onun gibi olmuşsun. Ne anlatıyorsun ona? Allah'a şükürler olsun. Şu anda böyle onlarca talebemiz İslam bayrağını çektiler. Hastahanelerde çarşafıyla gidiyor. Doktorluk yapıyor, talebelik yapıyor ve geri adım atmıyor. Nasıl ki sen caddelerde böyle geziyorsun, ondan çok daha zor öbürü üniversiteye böyle gidiyor, doktorluğunu böyle yapıyor. Eğer Üstad Hazretleri hayatta olsa o manevi evlatlarını ne kadar bağrına basardı bilmiyorum. Allah'a şükürler olsun bu kapı açıldı. Aczmendi bu kapıyı açtı.
Allah açtırdı. Risale-i Nur talebeliğinin hayata geçiş tarzını açtırdı. Hayatta nurculuk nasıl olur? Bunu açtırdı. Bunu koydu ortaya. Ve birincisinde kuvve-i velayetle biri bizi ortaya attı. O zat kuvvet-i velayetiyle bizi ortaya attı. Bekliyoruz, bir daha gelecek, daha dehşetlisi gelecek. Biz bu kapıda üstadımıza sadık, Efendimiz'e sadık. Ne gelirse gelsin baş açık bekliyoruz. Hiç endişemiz yok. Üstad Hazretleri nasıl ki bu sarık bu başla düşer, biz de diyoruz ki bu sarık, bu cübbe bu başla düşer, bu gövdeyle düşer yere. Ama öbür taraftan çok daha haşmetli bir şekilde bir bacımız, kahraman aslan, bu çarşaf baştan çıkmaz diyor. Çarşafıyla doktorluk yapıyor. Çarşafıyla üniversite talebeliği yapıyor. Allah sayılarını çoğaltsın. Kahramanlar, hakiki kahramanlar. 100 şehidin ecri öyledir. Nasıl olur 100 şehidin ecri biliyor musun? Sen doktor olarak çarşafını peçeni takarsın, bir okula, hastahaneye gidersin. Oradaki oraları yeri süpüren seni hafife alır. Anladın mı 100 şehidin ecri nasıl alınıyor? Öyle alınıyor. Ve la yehafune levmete laim. O levmete laimden alıyor. Bir doktoru bir oranın süpürgecisi hafife alıyor. Neden? Tesettürlü diye. İşte o da ona sabrediyor ve 100 şehidin ecrini alıyor. Allah bizi istikametten ayırmaya, bizi dünyaya saptırmaya, bizi medenilere yaklaştırmaya, bizi medenilerle bir araya toplamaya, bizi kendi sevdikleriyle haşrede, kendi sevdikleriyle beraber ede, bizi kendisinden ayırmaya, üstadımızdan ayırmaya. Lillahil Fatiha.